Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. İyisin inşallah, nasılsın?
Hı?
Nasılsın, nasıl?
Sıcak havalar.
Havalar sıcak.
Selamünaleyküm. Hacı Baba, hayırlı günler. Halil amcayı kaybettik. Köyümüze getirdik. Halil Yolal. Tanıyor musun? Arkadaşlığın oldu mu hiç Halil amcayla?
Ha?
Arkadaşlığın oldu mu beraber?
E, köyde birdi burada.
Benim de öğretmen arkadaşım babası. Çok sevdiğim bir öğretmen arkadaşım var. Necdet Yolal'ın babası.
Evet, siz de bir tanıyalım.
İlham.
Ben Hasan Özgül. Mevlana İlkokulu'dan
İlham vardı. İlham vardı.
emekli oldum. Bir yıl oldu.
Evet, evet,
Şimdi çok sevdiğim rahmetli Necdet Yolal öğretmenimin babasının cenazesine iştirak etmek için buradayız.
evet, evet.
Allah rahmet eylesin. Oğullarına kavuştuğu mekanı cennet olsun.
Yakınların başı sağ olsun.
Çektiği sıkıntılar günahlarına kefaret olsun inşallah.
Evet, inşallah.
Teşekkür ediyorum.
Oldu, sağ ol. Evet, Hacı Bey.
Selamünaleyküm.
Bunlar da imam arkadaşlar geldiler.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz cümleden.
Hadi hocam.
Hoş bulduk, sağ olasın. Sağ ol hocam.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Nasılsın hocam, iyisin?
Teşekkürler. Sizler sormalı Gökçe.
Allah iyilik versin. Hamdolsun, hamdolsun.
Ne yapıyor çocuklarımız?
Hoş bulduk.
Nereye gönderdim benim çocuğu?
Çocuk Fatih Anadolu'da.
Evet Hacı Bey.
Devam ediyor.
İzleyenlerine, araylılara bir şey diyor mu buradan? Hısım akrabaya.
Ha?
Bir şey diyor mu?
Ne diyeceğim?
Selam gönder. Herkese selam de.
Herkese selam.
Mürüsüle, mürüsülere bir şey diyor mu?
Ya.
Bir şey selam söyle.
E, onlara da selam de, onlara da.
Hı?
Mürüsülere de selam. He.
Anlamıyorum, anlamıyorum. Geliyorum. Müjde selam göndermiyor mu lan?
Evet amca, sizi de tanıyalım bir.
Buralı yok lan.
Buralı işte, adın soyadın ne?
Bekir Önder.
Bekir Önder.
Evet.
Halil Yolal'ın cenazesi var bugün.
Ha,
Oraya geldik. Sen izleyenlerine bir şey diyor mu araylılara?
hep selamlar.
Herkese selamlar.
Herkese selamlar.
Teşekkürler.
Heh.